Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel mi güzel bir model yapacağım. Çıtı pıtı yazmam turuncu, ipim, kök yeşili, mavi, civciv sarısı, bir de turuncu ipim var. Dört rengim var. Dört renkle çalışacağım bugün sizlerle arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Aboneler bildiğiniz gibi tamamen ücretsiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi arkadaşlar, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Şimdi hazırsanız hep beraber başlayalım. Arkadaşlar zürafamı yaptım, hazırladım. Birkaç tane çiçeğimi de yaptım. Çıtı pıtı, ben bunu gördüm, çok beğendim. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ara yolları turuncu yazmanın renginin ipinde yapacağım ben. Yaptım daha doğrusu. Kök yeşili de ondan sonra koyuyorum arkadaşlar. Şimdi turuncu ipimle ara yollarımızı yapalım. Böyle 3 tane pırpır yaptım. Üçüncü pırpırın tepesine çıkayım, bir düğüm atalım böyle. 1, 2, 3. Pırpıra ipimi, üçüncü zürafama ipimi, iğnemi takayım, oraya sabitleyeyim arkadaşlar. Böyle. Şimdi bir zürafa yapalım. Bir zürafa daha yapalım arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar iki zürafa yaptım. İkinci zürafama girdim. Böyle. İkinci zürafama girelim. Zürafanın içinde pırpır yapalım. Bir. Arkadaşlar bazı arkadaşlarım diyor ki bu pırpırlarım yana doğru kayıyor, yan geliyor, böyle düz çıkmıyor, ben ne yapayım? Böyle yapın arkadaşlar. Onun için biraz söyleyeyim de arkadaşlarımız öğrensin. Böyle yavaş yavaş çekelim. Öğrendikten sonra istersen hızlı da yapabilirsiniz. Böyle ayarlayın. Böyle iki iğneyle böyle ayarlayın. Böyle ayarladıktan sonra parmağınızı böyle bastırın. Hiç kaldırmayın. Sonra sıkı sıkı da çekin ki böyle düz çıksın. Yoksa parmağınızla basmasanız hep yan durur. Böyle basın arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi püf noktası bu.
Öğrendikten sonra da belki basmasan da ara sıra düz durur ama hep durmaz. 30-40 yıldır yapıyorum ben. Böyle tutmasam düz durmaz arkadaşlar. Mutlaka böyle tutun. Şimdi bunun tepesine bir düğüm atalım. 1, 2, 3. Üçüncü pırpıra zürafaya iğnemi takayım. Aşağıya gelelim böyle. Şimdi bir zürafa yapalım. Bir tane daha yapalım. Böyle. Arkadaşlar iki zürafamız oldu. İkinciye geri dönüş yapalım. Yine yavaş yavaş bu pırpırlarımızı yapalım ki yeni öğrenenler arkadaşlarımız var. İki güzel yapsınlar. Böyle gördüğünüz gibi iğnemi taktım. Böyle. Böyle taktım. Şimdi alttan ipimi aldım. Böyle ilk başta bunu nasıl ayarlarsan büyüklüğün küçüklüğünü ona göre öbüründe aynı ayarlarsın. Böyle tutalım sıkı. Sıkıca tutalım. Tuttum. Böyle bir tane pırpırımız oldu. İkinciyi yapalım arkadaşlar. Böyle bir kere pırpırları bir kere şey yapın, dolanın. Şimdi böyle çektim diyelim. Emin değilsin. Diyorsun ki bu biraz küçük mü oldu, büyük mü oldu? Böyle yapın. Böyle ayarlayın. Baktığınız bir böyle tutun, düz tut ama. Böyle düz tutun, böyle çekelim arkadaşlar. 1, 2, pardon, bir iki kere dolanmayın, bir kere böyle dolanın. Böyle ayarlayın. Farz et bu biraz büyük oldu. Bak gördüğünüz kutusu büyük yaptım ki size söyleyeyim. Büyük oldu. Bu şey yapacaksınız. Böyle çekeceksiniz. Biraz daha çekelim. Böyle çektiniz. Şimdi 1, 2, 3. Böyle ayarlayın. Bak biraz daha büyük geldi o. Bunu birazcık daha çekelim. Çektim. Şimdi geri 1, 2, 3. Aynısı gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bu püf noktasına. Parmağınızı 3 pırpırların üstüne de koyabilirsiniz. Tek buna da mecbur üçüsüne de koyabilirsiniz. Çünkü küçük yer. Böyle. Şimdi aynısı oldu. Çekelim böyle.
Böyle düz duruyorlar arkadaşlar. Böyle düz duruyorlar. Bak gördüğünüz gibi düz durdu. İnşallah öğrenirsiniz. İnşallah biraz öğretmişim. Ne mutlu bana. Size de bir yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Eğer böyle bakmışsanız, öğrenmişseniz bir yorum hakkım var. Bir yorum atabilirseniz çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Şimdi bu ara yolları yeterli için, benim için. Şimdi de üstteki çiçekleri yapalım. Arkadaşlar kök yeşili ipimi taktım. Şimdi iki tane kök yeşili 3 yer bırakmışım. 3 yere yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda böyle önce bunu, sonra bunu, sonra bunu yukarıda yapmıyorum. <clears throat> Böyle aşağıda yapıp gideceğim ki düğümler hep bir tarafta olsun. Onun için aşağıda başlayalım. İğnemin üstüne ipimi alayım. Böyle gördüğünüz gibi bir iki kere dolanayım. Böyle İp bu tarafa geldi. İpi bu tarafta getirdiğim sebebi de hep bu tarafta keselim. Hem bu tarafta hem bu tarafta kessem güzel durmaz. Hem böyle sağlam oluyor hem de güzel duruyor. Burada pırpırlarımızı yapalım. 3 tane pırpırımızı yapacağım arkadaşlar. 1, 2. Bunu böyle iki kere dolayayım sonuncukine. Çünkü bunda koparacağım ki sağlam dursun arkadaşlar. Böyle dolanalım. Şimdi buradan buraya geçiş yapalım. Böyle. Gördüğünüz ki böyle daha güzel duruyor. Şimdi daha sonra size püf noktasını söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada da 3 tane pırpır yapalım. 1, 2 kere dolanmayalım. Sonuncusunda 2 kere dolanalım. Çünkü orada keseceğim, sağlam olsun. Böyle. Şimdi buradan öbürüne geçiş yapayım. Böyle.
Bir. Hatta bunu keselim. Böyle de daha güzel olur. Böyle. Şimdi bu aralarını keseyim de. Arkadaşlar bir pırpırdan sonra bu ipi kesseniz daha güzel olur. Çünkü o ip de arada kaybolur gider. El işiniz temiz durur arkadaşlar. Bu son pırpırda iki kere dolanın ki kestikten sonra açılma falan olmasın. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Harika. Şimdi bunlar oldu. Şimdi bu üstteki çiçeklerimizi yapalım. Bu ipi takayım. Arkadaşlar üstteki süsleri mavi ile civciv sarısı yapıyorum. İki renk. Şimdi mavi de bitmiş. Burası sarı olacak. Bura mavi olacak. Bura sarı olacak. En sonuncusu da mavi olacak. Şimdi bu sarıda başlayacağım. Bir tane mavi yerine bırakalım. Sarıya ipimi bağlayayım. Gördüğünüz gibi aşağıda geliyorum. Yukarıda gitmiyorum. Aşağıda geliyorum ki düğümler hep bu tarafta kalsın. İlk pırpırıma civciv sarı ipimi bağlayayım. Böyle. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Böyle. Tepede küçük bir zürafa yapalım. Böyle. Şimdi öbürüne geçiş yapalım. Arkadaşlar aradaki ipi sonra keseceğim. Böyle pırpırlar, küçük zürafalar yapalım. Arkadaşlar bunlar hep kesiliyor ya. İki kere dolanın zürafa yaparken böyle bir, bir, iki. İki kere dolanın ki sağlam olsun. Böyle. Şimdi bir tane bitti. Arada bir tane bırakalım mavi için. İkinciye geçiş yapalım.
Üstüne böyle alayım. Bunu da alttan aldıktan sonra iğnemizi çekelim. Böyle. Burada da bir zürafa yapalım. İki kere dolanalım. Şimdi öbürüne geçiş yapayım. Böyle. Yine aynı yerde bir zürafa yapalım. Şimdi öbürüne geçiş yapayım. Alttan alayım. Bir tane zürafa da burada yapalım. Şimdi bunu keselim. Böyle. Böyle oldu. Maviyi de takalım arkadaşlar. Şimdi böyle bu sefer maviye birinci pırpıra ipimi takayım. İpimi bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Böyle. Şimdi küçük pırpır zürafalar yapalım tepede. Böyle. Şimdi buna geçiş yapayım. Böyle yeni yeni öğrenenler için diyorum arkadaşlar. Bu çıtı pıtı hem gösterişli hem güzel hem de basit yapabilirsiniz inşallah. Çok güzel de duruyor. Hediyelik olur. Kendinize yapabilirsiniz. Güzel, renkliye de olur, düze de olur, size bağlı. Eğer yazmanız düzse iki renkli yapabilirsiniz. Eğer ki yazma desenli ise yazmanın renginde koyabilirsiniz. Her kaç renk varsa çıtı pıtı olur. Gökkuşağı gibi durur arkadaşlar. Onun için bunu kaçırmayalım. Eğer arkadaşlarınız varsa şey de yapabilirsiniz, paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bunu da tamamlayayım. Geri dönüş yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar şahane oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çok da sık gösterişli bir model oldu. Böyle de yazmanın üstüne de koyalım arkadaşlar. Harika durdu. Bence bunu kaçırmayalım. Hemen kızların, gelinlerin bohçasına koyalım ceyiz olarak. Hediyelik de olur, kendine de olur. Basit ama çok güzel gösterişli. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma bir destek amacıyla yorumunuzu beklerim. Abone olmayı unutmayın. Tamamen aboneler ücretsizdir arkadaşlar. Allah'a emanet.